Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün sizlere evrendeki en temel kuvvetlerden biri olan yerçekimi kanunu hakkında kısa ve anlaşılır bilgiler vereceğim. Yerçekimi, diğer adıyla kütle çekim kuvveti, cisimlerin birbirini çekmesini sağlayan doğa yasasıdır. Bu kavramı ilk olarak on yedinci yüzyılda ünlü bilim insanı Isaac Newton ortaya koymuştur. Rivayete göre Newton, bir ağacın altındayken kafasına düşen bir elma sayesinde bu kanunu keşfetti. O sırada şu soruyu sordu: Elma neden yere düşüyor? Ve cevabı evrendeki tüm cisimlerin birbirini çektiği fikriydi. Newton'a göre her cisim kütlesiyle doğru orantılı ve aralarındaki mesafeyle ters orantılı bir şekilde birbirini çeker. Yani kütle arttıkça çekim kuvveti artar, mesafe arttıkça ise azalır. Bu sayede Ay dünyanın yörüngesinde döner, güneş gezegenleri etrafında tutar, bizler de yere basarız ve havaya uçmayız. Yerçekimi sadece dünyada değil, evrendeki tüm yıldızlar, gezegenler ve galaksiler için geçerlidir. Einstein ise bu kuvveti daha sonra genel görelilik kuramıyla daha derinlemesine açıklamıştır. Kısacası yerçekimi olmasaydı evren bugünkü düzeninde olmazdı. Ne gezegenler yörüngede kalırdı, ne okyanuslar yerinde dururdu, ne de bizler yeryüzünde yürüyebilirdik. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.